Sağlıklı güzel bir gün dileğiyle Sağlığım İçin Her Şeye başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey'de bugün hem sizin hem de sevdiklerinizin sağlığını ilgilendiren önemli konuları ele alıyoruz.
İdeal kan basıncı değerleri nelerdir? Hipertansiyon hangi yakınmalara yol açar? Hipertansiyon hastaları ilaç tedavisi ve günlük yaşam konularında doktorların hangi önerilerine dikkat etmeli? Evde tansiyon ölçümü nasıl yapılmalı? Dirençli hipertansiyon neyden kaynaklanır, nasıl tedavi edilir? Horlama ve uyku apnesinden huzursuz bacak sendromuna kadar uyku bozuklukları konusunda merak edilenler. Çok uyumak depresyon belirtisi mi? Uykusuzluk neden aşırı kiloya yol açıyor? Az uyuyanlar neden diyet yapmakta zorlanıyor? Kronik ağrı ne demektir? Beyin ve sinir cerrahisi alanında hangi yöntemler kronik ağrıların tedavisinde kullanılıyor? Az sonra Sağlığım İçin Her Şey'de.
Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde halk arasında yüksek tansiyon olarak bilinen hipertansiyonu konuşacağız. Bize bu konuda Kayseri'den gelen bir uzman e, doktor bilgi verecek. E, Memorial Kayseri Hastanesi Kardiyoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Namık Kemal Eryol, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, sizler de programımız bant e, yayınlanıyor ancak her zaman bize sorularınızı gönderebilirsiniz ve e, hem hipertansiyonla ilgili hem de programda ele alacağımız diğer konularla ilgili ya da programda işlememizi istediğiniz sağlık problemleriyle ilgili önerilerinizi, görüşlerinizi, düşüncelerinizi ve sorularınızı sağlığım için her şey et a t v avrupa nokta t v adresinden bize gönderebilirsiniz. İsterseniz Facebook ve Twitter adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Numaramız ise sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç. Konumuz programın e, açılışında da zaten söyledim, hipertansiyon. Ancak hipertansiyon konusuna e, girmeden önce sizden e, öncelikle bir büyük tansiyon, küçük tansiyon deyimi var. E, sistolik e, kan basıncı, diastolik kan basıncı.
Hı hı. Evet, evet.
Nedir bunlar? Aslında neyi anlatırlar?
Tabii sistolik ve diastolik kan basınçları tansiyonun birer komponenti. Önce bir bütün olarak tanımlamak gerekir diye düşünüyorum. Tansiyon nedir sorusu. Tansiyon, kalbin her kasılmasındaki dakikada altmış ile yüz sefer kalbin kasılması söz konusudur. Bu olması gereken atım hızıdır. İşte her kasılmasında kalp kanı damarlara pompalar. Bu pompalanma neticesinde gönderilme anında damar duvarında oluşturmuş olduğu basınca biz büyük tansiyon veya tıbbi tabiriyle sistolik tansiyon diyoruz. Kalbin kasılmadan sonraki gevşeme döneminde oluşan tansiyonu ise diastolik tansiyon veya küçük tansiyon adını veriyoruz. Dikkat ederseniz tansiyonun başına herhangi bir şey eklemedim. Tansiyon hepimizde olması gereken bir şeydir. Basınçlar çok düşücü, düşecek olur ise kalpten diğer organlara yeterince kan pompalanamayacak ve yetersiz kan volümüne bağlı şikayetler ortaya çıkacaktır. İşte olması gereken düzeylere biz tansiyon diyoruz. Fakat bu değerler nedir? yüz yirmiye seksen milimetre civarının altı değerler. Olması gereken normal tansiyon değerleri. on ikiye sekiz veya yüz yirmiye seksen milimetre civar. Peki bu değerler yüz kırka doksan milimetre civarının üstüne çıkarsa ne olur? İşte o zaman hipertansiyon veya yüksek tansiyon adını veriyoruz ki bu bir hastalıktır.
Yüksek tansiyon peki bir kişide varsa bunu anlaması mümkün müdür kişinin? Bir takım belirtilere neden olur mu e, hipertansiyon ya da çoğu vakada sessizce sinsizce mi ilerler?
Tabii e, tansiyon e, aslında normalde oluşturduğu komplikasyonlar, oluşturduğu kötü olaylarla ilgili olarak sinsi seyreden, biz adına sinsi, sessiz seyreden katil adını veririz hipertansiyon için. Ama başlangıç noktasında bazı belirtiler verir. Bunlar e, aslında birçok hipertansiyon hastasının yaşayabileceği türden fark ettiği şikayetlerdir. Birinci planda enseden gelen baş ağrısı olur. E, Bu neyle karışır? Gerilim, stres baş ağrısıyla karışır. Gerilimi olan insanlar, stresli olan insanlar aynı şekilde enseden gelen rahatsız edici bir baş ağrısı yaşarlar. Bu aynen hipertansiyonda da olur. Başka ne gibi şikayetler olabilir? Kafanın içerisinde dolgunluk, ağırlık hissi, yüzde kızarma, mide bulantısı sıklıkla karşımıza çıkar. Ve bir de belki hiç unutulmayacak, çok rahatsız edici bir şikayet, yer adeta ayağınızın altından kayıyormuş gibi, yere yıkılacak gibi hissedersiniz.
Hı hı.
İşte bunlar başlıca hipertansiyonu yaşayan, daha ilk kez yaşayan insanın başından geçecek ve bize şikayet olarak iletilen durumlardır.
Şimdi biraz önce tansiyonda ideal değerlerin on ikiye sekiz olduğunu söylediniz.
Hı. Hı hı.
on dört nokta dokuzun üstünde hipertansiyon hastası olduğunu belirttiniz kişinin.
Hı hı.
Hemen şunu sormak istiyorum. Bir kişi size geldi, tansiyonunu ölçtürdü, on beşe dokuz çıktı.
Hı hı.
E, şimdi bir kere yüksek çıkması tansiyonun o kişinin hipertansiyon tanısı almak için yeterli midir?
Hı hı. Yok. Değil.
Nasıl koyuyorsunuz hipertansiyon tanısını?
Evet, hipertansiyon bir kere kronik, müzmin bir rahatsızlıktır. Yani e, tanı koyduktan on gün sonra hipertansiyonunuz geçti, normal tansiyona döndü, artık ilaç kullanmaya gerek yok denilecek bir hastalık değildir.
Hı hı.
Tanıyı koyduktan sonra ömür boyu devam edecek bir rahatsızlıktır. Kroniktir, müzmindir Türkçesiyle. Dolayısıyla tanı koyma noktasında çok hoyrat davranmamak lazım, çok rahat olmamak lazım. O tanıyı, o ceketi hastaya giydirdiğiniz zaman bir daha çıkartamıyorsunuz çünkü. Hasta manen, psikolojik olarak çok yıkılıyor. Artık ben ömür boyu ilaç kullanmak zorunda mıyım diye soruyor. İlk sorusu bu oluyor hastanın. Dolayısıyla hipertansiyon tanısını kolay koymayacağız. Nedir ölçü kriter burada? Kesinlikle farklı iki zaman diliminde yapılan ölçüm olacak. Bu iki zaman dilimi tercihen gün sonrasında olan, yani aynı gün değil de farklı günlerde yapılan ama yakın günlerde yapılan iki ölçüm. Fakat
Zaman olarak nasıl e, bir zaman idealdir?
e, gün içerisinde hiç fark etmez.
Hı hı.
Gün içerisinde yapılan herhangi bir ölçüm ama her ölçümde beş on dakika aralıklarla tekrarlanması gerekir. Çünkü hastalar psikolojik olarak çok tedirginse, e, bende tansiyon çıkacak korkusuyla geldiyse işte beyaz yakanın etkisi görülecektir. İlk tansiyon ölçümünü siz de yüksek ölçeceksiniz. Ama orada hekimlik zanaatı devreye girip de güler yüzünüzle hastayla çok güzel bir ilişki kurarak korkularını ortadan kaldırıp izale ettiğinizde hasta rahatlayacak ve belki tansiyonu düşecek. Aksi takdirde o ölçümünüz de yüksek çıkacaktır. Biz o nedenle ilk ölçümle yetinmiyoruz. Mutlaka beş on dakika sonrasında hastaya rahat bir konfor ortam sağladıktan sonra ikinci ölçümü öneriyoruz. İşte bu şekilde iki farklı zamanda yapılan ve her zamanda yapılan iki ölçüm neticesinde on dörde dokuzun üstünde değerleri görüyor isek işte hipertansiyon tanısını koyuyoruz.
Şimdi tanıyı e, koyduğunuz e, bir hastada biraz sonra tedaviye geleceğim. Ancak hipertansiyon açısından risk grubuna giren kişiler var. Bu kişilerin de e, kendilerini bilmeleri ve bir hipertansiyon konusunda farkındalıkla en azından hekimlerine başvurmaları e, gerekiyor.
Tabii. Tabii.
E, örneğin, öncelikle kalıtımı sormak istiyorum. Bir kişinin annesinde babasında e, hipertansiyon varsa aynı sorunun onda da çıkma olasılığı, riski nedir? Ve hipertansiyona yol açan diğer risk faktörleri nelerdir?
Tabii. Ee, şimdi Hipertansiyon olabilme ihtimali olan hastaların bunları bilmesindeki fayda şudur. Hipertansiyonu ötelemek adına yapabileceği güzel şeyler vardır. Yaşantısında gideceği bazı değişiklikler vardır. Risk büyükse hipertansiyon çıkacaktır eninde sonunda ama onu öteleyebilirsiniz. Bu açıdan ben risk grubunda mıyım? Bu sorunun cevabını her insanın bilmesi gerekir. İşte bunlar nelerdir? Genetik geçiş çok çok önemli. Anne babada gerçekten hipertansiyon varsa kişide tansiyon olma ihtimali çok çok yüksek. Başka neler? Hastanın diyabeti varsa, şeker hastalığı varsa veya diyabetin öncü durumları söz konusuysa, mesela insülin direnci var, metabolik sendromu var, bunlar var ise, kişi obezse, vücut kitle indeksi otuzun üstündeyse hipertansiyonun ortaya çıkma ihtimali çok yüksek. Sedanter yani hareketsiz bir yaşam sürüyor ise, masa başı görevinde çalışan bir insan hiç spor yapıyor musunuz diye sorduğumuzda o da ne diyen bir hasta, gerçekten hipertansiyon çıkma ihtimali çok yüksek. Tuz tüketimi oldukça önemli.
Hı hı.
Türkiye'de biz toplum olarak gerçekten yiyeceklerimiz çok tuzlu. Geleneksel olarak turşularımız, salçalarımız, peynirlerimiz, zeytinlerimiz çok tuz içeriyor maalesef. Dolayısıyla tuz tüketimimiz fazla. Özellikle tuzu seven, çorbayı içmeden mutlaka e, peşiyle tuzu e, serpiştiren bir insanda hipertansiyon çıkma ihtimali çok yüksek. Yine yaş olarak orta yaş grubuna geçmiş olan, otuz beş, kırklı kırk beşlere gelmiş olan bir insanda hele hele ebeveynde hipertansiyon var ise yaş şey, hipertansiyonun çıkma ihtimali çok yüksek.
Şimdi konu tuza geldi.
Hı hı.
Konu tuza geldiği için bir de bir tuzluk örneği getirdiniz.
<laughs>
Biz e, ne tür hatalar yapıyoruz? Aslında e, söylediniz. Yiyeceklerimiz tuzlu dediniz.
Hı hı, hı hı,
E, çoğu kişi Türkiye'de hiç yemeğin tadına bakmadan hemen tuzluğa sarılır, tuz serper.
hı hı.
Bu konuda ne gibi önerileriniz olacak?
Tuz gerçekten çok önemli. Aslında tuz bizim kadim dostumuz. Yani e, şeker gibi beyazlara karşı biz bugünlerde savaş açmış durumdayız ama ben şu yanılgıyı ortadan kaldırmak istiyorum. Tuz zararlıdır, hiç almayalım. Böyle bir şey demeye hakkımız yok. Gerçekten bizim vücudumuzun zaten üçte ikisi su ve tuzdan oluşuyor. Tuz olmazsa kaslarımız çalışmayacaktır, sinir üzerinden iletimler olmayacaktır, hücre beslenmesi inkıtaya uğrayacaktır. Tuz mutlaka gerekli. Ama neyi tavsiye ediyoruz? Kararını. Nedir kararı? Günlük tüketimimize ne olması gerekir? Maalesef bu konuda biraz abartıyoruz biz. beş yedi gram, beş altı gram tüketmemiz gerekir. Oysa ne kadar tüketiyoruz? Bu konuda Nefroloji Derneği'nin bir çalışması var. Patent iki ve Sol Türk iki çalışmaları. Bunlar Türkiye'nin hipertansiyon haritasını ve hipertansiyonun niye böyle oluştuğu ile ilgili çok kıymetli veriler veriyor. Onlara teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Orada e, gerçekten tuz tüketiminin yaklaşık on sekiz ile on beş gram olduğunu, ekmek tüketiminin çok fazla olduğunu ve günlük tuz tüketiminin yaklaşık altı yedi gramının sırf ekmekten aldığını görüyoruz. Dolayısıyla tuzla ilgili tüketelim ama kararında, yani günlük altı gram kadar. Ben müsaade isterseniz beş altı gramı somutlaştırmak adına şöyle bir, e, bakın şu bizim normalde tükettiğimiz tuz miktarı, toplumda ortalama tüketilen tuz miktarı.
Tabii.
Oysa tüketmemiz gereken bir silme tatlı kaşığı kadar olan tuz miktarı. beş altı gramı, tabii bir günlük tuz miktarı.
Bu bir günlük. Bir günde bu kadar. Ama zaten ekmeğin içine katılan tuz, yemeklerin içine katılan tuz zaten evet.
Bu kadar. Bu kadar. Sırf ekmeğe, ekmeğe katılan tuz bu kadar. Yani şu an e, Türk Gıda Kodeksi'nin ekmek içerisindeki tuzu yüzde bir yetmiş beşten bir elliye düşürdüğünü biliyoruz bu çalışmalar neticesinde. Ama bir elliye düşse dahi ortalama ekmek tüketimimiz bizim dört yüz gram kadar. Ve yaklaşık beş buçuk altı gram yapıyor.
Peki. Şimdi gerçekten e, yaşam şartlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Hipertansiyon hastası olmasa bile birinin, kaldı ki hipertansiyon riski taşıyorsa, hipertansiyon hastasıysa kişi, e, mesela biz evde sofradan tuzlukları kaldırdık. Aslında en doğru şey, çünkü hemen insanın eli gidiyor.
Hı hı.
Şimdi gelelim tedaviye. Bir kişiye hipertansiyon tanısı konulduğunda e, ilaç dediniz. Tek tedavi ilaç mıdır hipertansiyonda? E, hastalar e, bir de dost ahbap tavsiyesiyle ilaç alabilirler. E, ya da e, biraz önce e, programın başında bahsettiniz. Biraz tedavi görür, ben artık iyiyim der, tansiyon <laughs> ilaçlarını bırakır.
Hı hı.
E, bu konuda neler söylemek isteyeceksiniz?
Çok ciddi. Tabii bence <clears throat> ilaç kadar önemli olan şey, <clears throat> affedersiniz, yaşam tarzındaki tavsiyelerimiz, değişiklik tarzındaki tavsiyelerimiz. Hipertansiyona yakalanmamak adına veya yakalanmışsanız, tanı konulmuşsa yapacağınız bir ciddi yaşam tarz değişikliği olacak. Bu tanıyı milat saymanız lazım. Artık dünkü insan olmayacaksınız, dünkü birey olmayacaksınız. Bugünden itibaren siz hipertansiyon hastasıysanız, hipertansiyonda ilaç dozunu azaltabilmek adına, daha sağlıklı yaşayabilmek adına mutlaka yaşam tarzını köklü bir değişikliğe götürmeniz gerekir. Burada birinci tavsiyemiz tuz alımını azaltmanız. Tuzla ilgili müsaade ederseniz bir şey daha söylemek istiyorum. Bu marketing sistemi çok acımasız. Doğal tuzlar diyerekten tuzlar çıkartıldı. Gerçekten doğal tuzlarımız var. Fakat tuz tuzdur. Hepsi sodyum klorür. Doğal tuzu farklı kılan şey sodyum klorür içeriğinin birazcık daha düşük olmasıdır. Biz hiçbir zaman doğal tuzu faydalıdır, hiç zararı yoktur şeklinde yaklaşacak olup çok tüketirsek yine gereksiz tuz almış olacağız. Aman ona dikkat.
Hemen bir parantez açmak istiyorum. <clears throat> Doğal tuz dediğiniz Kaya tuzu, deniz tuzu diye e, e, ve piyasada olan tuzları söylüyorsunuz değil mi?
Ve kristal tuzları, ha. Ha, Himalaya tuzları, evet, evet onları kastediyorum.
Evet. Hı hı.
Onlar da nihayetinde sodyum klorür içermekte ama oranları e, rafine tuzda yaklaşık yüzde doksan yedi buçuk sodyum klorür içerirken bunlar da yüzde seksen dört civarındadır. Yani birazcık sodyum içeriği daha düşüktür. O nedenle belki birazcık daha fazla tüketme hakkınız olabilir ama nihayetinde o da tuzdur. Tuz tüketimini azaltmanın yanında mutlak surette haftada beş yedi gün otuz dakika ve üzerinde spor tavsiye ediyoruz. Nasıl bir spor? Yürüme gezme değil. Mutlaka zaman zaman tempo halinde ve iç çamaşırların terlemeden ıslanacak kadar bir spor. Bunu mutlaka yapmalılar. Kilo vermek çok çok önemli. Yani yaklaşık bir on kilogram vermekle tansiyon değerlerini, büyük tansiyon değerlerini yirmi milimetre civarı azaltabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sigara içiyorsanız onu bırakmak zorundasınız. Alkol tüketimini tamamen minimize etmek, azaltmak zorundasınız. İlaveten diyet noktasında DAŞ diyeti dediğimiz bir diyet var ki yiyeceklerimizi tamamen yeniden tanzim etmeyi gerektirir. DAŞ diyeti neyi içeriyor? Aynı zamanda zayıflatacaktır da bu. Kalsiyum ve potasyum içeriği fazla olan bir diyettir.
Hı hı.
Kalsiyum deyince aklımıza ne gelir? Süt ürünleri gelir, yoğurt gelir, peynir gelir. Tabii diğer e, kalsiyum içeren yiyecekler de var ama özellikle biz süt ve süt mamullerinin fazla tüketilmesini öneriyoruz. Bir de sebze ve meyve tüketimini artırmalarını potasyum içeriklerinden dolayı.
Hamur işlerinden de tabii ki uzak durulmasını bizim şeyde tabii.
Tabii tabii yani ben özellikle yapmaları gereken tabii hamur işleri uzak.
E, şimdi ilaçlar konusunda peki ne gibi yanlışlar yapıyorlar? Son dört buçuk dakika içindeyiz sohbetimizin.
Hı, tamam. Şimdi ilaçlarla ilgili olarak e, kullanılan tansiyon ilacının etki süresi yaklaşık yirmi dört saattir. Birkaç gün kullandıktan sonra benim tansiyonum normale geldi artık deyip ilacı kesmek yapılabilecek belki en ciddi hatalardan bir tanesidir. Siz ilacı aldığınız zaman ancak o ilacın etkisi yirmi dört saat sürecektir. yirmi dört saatten sonra yine tansiyonun tehlikesiyle karşı karşıyasınız. O nedenle şayet bir doktor size hipertansiyon tanısını koydu ve şu ilaçları kullanmanız gerekir dediyse kesinlikle kendi başınıza ilaç kesmeyeceksiniz. Tansiyonunuzu normal ölçseniz bile. Çünkü tansiyon ilacının gayesi zaten tansiyonu normal düzeylere çekmektir. Bunun haricinde mutlaka ilaç tedavisiyle birlikte deminki söylediğimiz yaşam tarzındaki değişiklikleri de birlikte paralel olarak götürmek zorundasınız. Çünkü ilaç kullanıyorum rahatlığı içine girer de fazla tuz tüketmeye çalışırsanız o ilaçlarınız yetersiz gelecektir.
Şimdi önemli bir sorun daha var, dirençli hipertansiyon.
Hı hı.
Dirençli hipertansiyon nedir? Ne zaman bir hipertansiyon hastasına dirençli hipertansiyon hastası dersiniz?
Hı.
Neden kaynaklanır?
Tedavisinde renal denervasyon denen de bir yöntemden bahsediliyor.
Hı? Hı hı.
Çok kısa e, bilgi verebilir misiniz?
Tabii.
Bu, e, sizle ilgili bölümün sonuna yaklaşıyoruz çünkü.
Tabii. Hı. Dirençli hipertansiyon diyebilmek için bir formül vardır. Üç tane farklı grup antihipertansif kullanmaya rağmen ama bunlardan birisi idrar söktürücü olmak zorundadır. Hala tansiyonunuzu normale çeviremiyor, yüz kırka doksanın üstünde seyrediyor ise dirençli hipertansiyon var demektir. Peki dirençli hipertansiyona ne yol açar? Başta sekonder hipertansiyon dediğimiz başka organ hastalıkları yol açar. Fazla tuz tüketimi yol açar, obezite, kilo yol açar veya romatizmal anlamda kullanılan o ağrı kesici antiinflamatuar dediğimiz ilaçlar yol açar. Bunların hepsi dirençli hipertansiyona yol açacak durumlardır. Ve e, ne yapmanız gerekir işte? İlaçların yetmediği bir noktada özellikle renal denervasyon işlemi devreye giriyor. Burada yapılan şey çok basit. Sempatik sistemin o renin anjiyotensin dediğimiz böbrek içerisindeki tansiyonu yükselten bir sistemden bahsediyorum. İsmi medikal, çok bahsetmeye gerek yok. Siz sempatik sistemini şayet radyofrekans dalgalarıyla böbrek damarlarının içerisine girip tahrip ettiğinizde, ortadan kaldırdığınızda o sistemin etkinliğini aşağıya çekmiş ve böylece dirençli olan tansiyonu normal düzeylere çekmiş oluyorsunuz.
Bunu ama herhalde anjiyo gibi bir yöntemle kasıktan girerek e, yapılıyor değil mi?
Tabii anjiyo gibi kasıktan girerek her hastada da yapmamak lazım. Çünkü şayet üç ilaca rağmen büyük tansiyonunuz yüz altmışın üstünde seyrediyor ise, diyabetli ise yüz ellinin üstünde seyrediyor ise, kreatin dediğimiz böbrek bozukluğunun bir ölçütüdür. bir buçuğun altındaysa glomerüler filtrasyon hızının kırk beşin üzerinde olması durumunda ancak bu yöntemi uyguluyorsunuz.
Şimdi e, en son bir sorum var size.
Hı hı.
Tansiyon hastaları artık tansiyon takiplerini yapabilmek için evde kendi kendilerine tansiyon ölçümü yapıyorlar.
Tabii.
E, cihaz seçiminde ne, neler önemlidir?
Hı.
E, bilekten olan aletlerin çok iyi sonuç vermediği söyleniyor. Bu doğru mudur?
Tabii, tabii kesinlikle.
E, bir de e, tansiyon nasıl ölçülmeli? Bu konuda çok kısa birkaç cümleyle önerilerinizi rica edeyim.
Tamam. Şimdi e, osilometrik yöntem kullanan, yani dışarıda satılan otomatik cihazlar böyle bir yöntemi kullanırlar. Bir kere bu yöntemin handikapı diastolik yani küçük tansiyonu yanlış ölçmesidir. Hı hı. Dolayısıyla cihazla yapılan ölçümlerde daha ziyade büyük tansiyonu dikkate almaları gerekir hastalarımızın. Bilekle yapılan ölçümlerde ciddi tutarsızlıklar vardır. bir iki dakika arasında yapmış olduğunuz ölçümlerde ciddi uçurumlar olduğunu görürsünüz. Kesinlikle bilekten yapılan ölçümleri tavsiye etmiyoruz. O cihazları şöyle bir kenara koymalarını istiyoruz. Koldan yapılan ölçümler. Peki nasıl ölçmeli? Mutlaka kalp hizasında, kol altında bir destek olacak şekilde ve bir fiziksel aktiviteden, bir efordan beş on dakika geçtikten sonra, istirahatten sonra, çay, kahve, sigara içiminden yaklaşık bir yarım saat geçtikten sonra ölçmelidir.
Çok sorulan bir soru, kollar arasında fark var, ne yapalım? İki kol arasında on milimetre civaya kadar farklılık olabilir.
Hı hı. Yani bir değer değil mi?
Tabii bir değer.
Evet.
Bunun üzerinde varsa mutlaka hekimin araştırması gereken bir konudur. Ev ölçümlerinde böyle bir farklılığı görürlerse bizlerin haberi olması gerekir.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, sağ olun, sağlığım için her şeye katıldığınız için.
Rica ederim. Teşekkür ederim böyle bir imkan verdiğiniz için.
Sevgili izleyiciler, sağlığım için her şey devam ediyor. Gene hem sizi hem de sevdiklerinizi ilgilendiren önemli konularla.